Saygıdeğer misafirler, sevgili Trabzonlular. Trabzon Havalimanı'nın yeni hizmet binaları ile bağlantı yolunun açılışı vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Göreve geldiğimiz günden itibaren havayolu taşımacılığının turizm alanında nedenli önemli olduğunu sürekli vurguladık ve bu alanda hizmet kalitesinin, çeşitliliğin artması için ciddi kararlar aldık, adımlar attık. Uluslararası havayolu ağında bütün Avrupa ülkelerini geride bırakarak tartışmasız bir merkez konumuna yükselmiştir. Böylesi bir konuma gelmişken ulaştırmada altyapının her şeyin temelini teşkil ettiğini de gözden kaçırmamak gerekiyor.
bin dokuz yüz elli yedi yılında hizmete aldığımız Doğu Karadeniz bölgesinin ilk havalimanı ilk günden bu zamana kadar gelişimin, mücadelenin ve büyük düşünmenin adı olmuştur. Hizmete, hizmete sunduğumuz yıllar boyunca çok önemli olaylara ve hikayelere ev sahipliği olarak şahitlik etmiştir. Trabzon'umuz geliştikçe havalimanımız da şehrin dinamizmine ayak uydurarak sürekli gelişmiştir ve büyümüştür. Şehrimiz geliştikçe turizm ve ticaret amaçlı bu ziyaretler de artıyor. Sürekli artan yolcu sayısı doğrultusunda da Trabzon'a yeni bir havalimanı kazandırmak için de çalışmalarımızı başlatmıştık. Yeni havalimanı projemiz hayata geçene kadar özellikle yurt dışı uçuşlarındaki artış ve Trabzon'umuzun yükseliş gösteren ticaret faaliyetleri nedeniyle yeni bir dış hatlar yolcu terminali ve C I P hizmet binasının aciliyeti vardı. Hamdolsun bugün üç bin yetmiş yedi metrekare büyüklüğündeki dış hatlar, gelen yolcu terminali ve sekiz yüz altmış metrekare büyüklüğündeki C I P binalarımızın açılışlarını gerçekleştiriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.